Arkadaşlar, Prenses Derin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte babamla ikimizle
Birbirimizi tanıma videosu çekeceğiz.
evet,
Sen de söyle birbirimize.
birbirlerimizi tanıma videosu çekeceğiz. Ben şimdilik benim 11 tane sorum var. Babamın da 10 tane sorusu var.
10 tane de benim var.
Ben şimdilik okuyorum. Benim en sevdiğim yemek.
En sevdiğim yemek. Tavuk döneri çok seversin.
Evet.
O zaman ben buraya bir artı mı koyacağım?
Hayır.
Şunun yanına, soruların yanına.
Hayır baba.
Doğru ama
Hayır ama artık koymuyorsun babacığım. Ay neyse, silinmiyor, bir şey olmaz.
evet, ikinci soruyu alalım.
İkinci sorum. En sevdiğim renk.
Senin mi?
Evet.
Mor.
Hayır, yanlış.
Nasıl ya? Dişine dolguyu bile mor yaptırmadık mı? Çok seviyorum diye.
Hayır, sevmiyorum ama dişimde güzel duruyor mor beyaz.
Ha, hangi renkmiş? Pembe mi?
Evet.
Neyse hadi yanlış diyelim ya.
Ay. Ay bir dakika. En sevdiğim isim.
En sevdiğim isim tabii ki doğacak olan kardeşinin ismi. Kumsal Deniz.
<laughs> Tabii ki doğru.
Tabii ki doğru. Evet, diğer soruyu alalım.
En sevdiğim meyve.
Senin en sevdiğin mi?
Evet.
Ya sen meyve ayırmıyorsun ki Derin. Ne bulursan yiyorsun ama en çok çileği seviyorsun.
Hay. Çilek ve karpuz ve kavun.
<laughs> Ben diyorum sana işte. Ne bulursan yiyorsun.
Hayır.
Sen meyve ayırmıyorsun ki.
Bir de kiraz.
Meyve ayırmıyorsun ki.
En sevdiğim içecek.
En sevdiğin içecek. Ayran seviyorsun ya. Genelde ayran içiyorsun.
Bir tanesini doğru bildim, bir tane daha vardı.
Ya milkshake mi diyorsun?
Evet, milkshake. Bir tane daha vardı.
E, tamam ama hayır. Bir tane diyor, kaç tane söyledin?
3 tane var.
Üçü de mi söylemem gerekiyor?
<laughs> Özür dilerim.
Ama ben sonra doğru cevap verdim bence.
Tamam, tamam.
Evet, başka?
En sevdiğim hayvan.
En sevdiğin hayvan.
<laughs>
<laughs> Hayvanlarla aslında hayvanlarla çok aran şey vardı. Gofreti seviyordun sen.
Hangi gofret?
Hani şey vardı ya, Banu ablayla Berna ablanın gofreti vardı.
Baba ama
Ne o? Hamster gibi bir şeydi herhalde. O da ne oldu belli değildi.
hamster. <laughs> Evet.
Onun gibi bir şeydi.
Bir de köpek.
En sevdiğim arkadaşım.
Hmm. En sevdiğin arkadaşın. Hani sana benzeyen kız vardı ya.
Sınıf arkadaşı. Sude.
Sude. <laughs> Evet.
<laughs> En sevdiğim dondurma.
Senin.
Evet.
Hiçbir önemi yok, dondurma olsun senin için. Ama bizim dondurmacıya gidersek bu karşıdaki ondan maviden alıyoruz değil mi? Turunçlu.
Evet.
Turunçlu mavi alıyoruz.
Şimdi sıra sende bakalım.
Evet, ama daha bitmedi bence.
Hayır, bitti.
Ne var bak burada, en sevdiğim iş diyor.
Ha, en sevdiğim iş, onu pas geçmişim.
En sevdiğim isim, renk, meyve.
Bir dakika. En sevdiğim iş.
Senin mi?
Hı hı.
Ya işin doğrusu sen iş yapmayı sevmezsin ama işte oyun olsun diye bulaşık yıkamayı seviyorsun.
<laughs> Evet. Şimdilik sıra babamda.
Kaç? 10 tane miydi sorun senin?
Hayır, benim 11.
Senin 11'de. Nasıl oldu? İsim, renk, meyve, yemek, içecek, hayvan, arkadaşı, işi, dondurması. 1, 4, 5, 9 tane soru yazmışsın kızım, 11 tane. Senin sorular eksik olmuş biraz.
Tamam, şimdi sen okur musun benim için?
Ben kaç tane? 9'da 8 mi? Oldu benim. Bakar mısın oraya tabelaya? 9'da 8 bildim.
8.
Evet. Bir tane yanlışım var.
Evet.
Şimdi sıra geldi bana.
<laughs>
Bakalım babanı ne kadar tanıyorsun. En sevdiğim yemek benim.
Ispanak.
Olabilir.
Doğru.
Evet. En sevdiğim renk.
Mavi.
O da olabilir.
Ha.
Yurt dışında en çok hangi ülkeye gitmek istiyorum sence?
Küba.
Küba. Evet, hayallerimin ülkesi.
Küba neresi?
Hayallerimin ülkesi. Beni en çok kızdıran olay nedir?
Ağzımdan yemek çıkartma.
Evet.
<laughs>
Yemekte yediklerini çıkarmamak çok kızıyorum. Beni en çok mutlu eden olay.
Benim doğum günümü kutlamam. Senin doğum gününü kutlamam.
Hayır Derin.
Senin yanında olmam.
Güzel bir ailem olması. Bilemedik bunu.
Doğru kabul ediyor muyum?
Hayır. Doğum günümü kutlamak değil ki. O doğum günü.
Ama senin yanında olmam dedi.
Hmm. Derin. Benim hiç sevmediğim yemek.
Sevmediğim yemek. Enginar.
Değil mi? Yani onu da diyebilirsin de. Ben daha da bamya.
Bamya.
Evet yani.
<laughs>
Ben sence en çok annem mi yoksa annemle mi babamla mı anlaşıyorum sence? En iyi.
Yani ikisiyle de orta anlaşıyorsun. <laughs> İkisiyle de orta.
Yani babaannenle mi dedenle mi?
Ana, ay babaannemle.
Emin misin?
Dedemle.
Karar ver. Zaten iki tane şey.
Dedemle, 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 dedemle.
İkisiyle de anlaşıyorum ama sence dedenle anlaşıyormuşum. Hadi onu da tamam diyelim. Ben hangi burcum?
Ay bir dakika. Benim burcum akrep.
Evet.
<laughs> Akrep ailesi.
En sevdiğim müzik türü. Ben hangi tür müzikler dinliyorum?
Arabesk.
Rap de dinliyorum ama Derin.
Ama en çok arabesk'i dinliyorsun.
Evet.
<laughs>
Hayattaki en büyük şansım nedir?
Şansın en büyük şans. Benim yanımda olma.
Sadece sen mi? Hı?
Ailenin yanında olması.
Evet, güzel bir ailem olması.
Ha.
Tebrikler. Kaç oldu? Bir tane yanlışım var. İki tane.
Evet. Bir tane.
Demek ki biz birbirimizi tanıyormuşuz ha?
9'da 1.
Derin. Biz birbirimizi tanıyormuşuz demek ki.
Evet.
Hani birer tane daha soru sorun.
Ne soracağız? Sorularımız bitti, bu kadar yeter.
Tamam, farklı.
Benim aklımda bir şey yok ki. Var mı senin aklında sormak?
Benim aklımda var.
Ne var? Sen sor bakayım.
En sevdiğim balık türü.
Benim mi?
Evet.
Oho, ben balıkların hepsini seviyorum Derin ya. Senin sevdiğin mi?
Evet, benim sevdiğim.
Sen hamsicisin.
Hangisi?
Sen hamsicisin. Ben hepsini severim.
Bir de mırmır balığı.
Mırmırı da seviyorsun.
Peki en sevdiğim sebze?
Senin en sevdiğin sebze? Ispanak seviyorsun sen de. Taze fasulye seviyorsun.
Evet.
Kapanış yapalım. Kapanış yapalım haydi.
Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye.